Rüyaların sır perdesi ve kalplerin büyük duası.
Esselamu aleyküm ve rahmetullahu ve berekatuhu. Gecenin en sessiz anında, dünya sükuta erdiğinde, ruhu bir işaret, kalbi bir cevap, gönlü bir teselli arayan aziz gönül dostlarım. Bu manevi meclisimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Belki de bu videoya sizi getiren, gördüğünüz bir rüyanın zihninizde bıraktığı o derin izdir. Belki de kalbinizin diliyle yazılmış o ilahi mektubun manasını çözmek için buradasınız. Bilin ki bu buluşmamız sıradan bir sohbet değil. Bu bir sırdaşlık halkası, bir gönül sofrasıdır. Ve bu sofranın sonunda bu videoyu sonuna kadar sabırla, kalp kulağıyla dinleyen her bir kardeşimizle birlikte tüm ümmeti Muhammed için semanın kapılarını titreteceğine inandığımız öyle büyük, öyle kuşatıcı bir dua yapacağız ki, o duada kimseye anlatamadığınız derdinizin devasını, kalbinizdeki yükün hafifliğini, ruhunuzun aradığı o sükuneti ve o ilahi fısıltıyı bulacaksınız. O kutlu ana kadar gelin bu hikmet yolculuğuna birlikte çıkalım ve rüyaların sır perdesini Kur'an'ın nuruyla aralayalım. Rüya nedir o esrarengiz alem? Büyük İslam alimi İmam Gazali der ki, rüya kalbin aynasıdır. Temiz kalp berrak rüya görür. Yani rüya bizim iç dünyamızın, ruh halimizin bir yansımasıdır. Ama hepsi bu kadar mı? Asla. Gönüllerin sultanı, alemlerin efendisi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere öyle büyük bir müjde veriyor ki aklı olan hayret eder. Salih, güzel rüya, peygamberliğin 46 cüzünden bir cüzdür. Buhârî, Ta'bîr 5. Durup bir düşünelim aziz kardeşlerim. Bu ne demektir? Vahiy kapısı kapanmıştır. Evet. Ama Rabbimiz o engin merhametiyle kullarına ilham ve işaret kapısını, yani rahmani rüyalar kapısını sonuna kadar açık bırakmıştır. Bu, Allah'ın biz aciz kullarıyla arasındaki o gizli, o özel, o sevgi dolu bağının en tatlı ispatıdır. O bize rüyalar yoluyla fısıldar. Fakat her ses aynı kaynaktan gelmez. Bu yüzden ilim, bu yüzden hikmet gereklidir. Alimlerimiz bu yüzden rüyaları üç ana dala ayırarak önümüzü aydınlatmışlardır.
Rahmani rüyalar. Onlar Allah'tan gelen sadık müjdeler, ilahi ikazlar ve kalbe bırakılan bir sekinettir. Uyandığınızda ruhunuzda bir ferahlık, bir huzur bırakır. Tıpkı Hz. Yusuf'un aleyhisselam rüyası gibi geleceği aydınlatan bir ışıktır. Şeytani rüyalar. Onlar mel'un şeytanın kalbe korku, ümitsizlik ve vesvese tohumları ekmek için kurduğu tuzaklardır. Amacı sizi Rabbinizin engin rahmetinden ümit kestirmektir. Ama unutmayın, onun tuzağı zayıftır. Nefsani rüyalar. Onlar ise gün içinde zihnimizi meşgul edenlerin, endişelerimizin, arzularımızın birer yansımasıdır. Zihnin kendi kendini temizlemesidir. İşte bu noktada benim rüyam hangisi sorusu zihinleri meşgul eder. Astrolojiyle, falcılıkla, temelsiz yorumlarla kirletilmiş bu kutlu ilmi ait olduğu yere, yani Kur'an ve sünnetin şaşmaz ölçüsüne taşıma vakti gelmiştir. Biz bu mecliste sizlere bir falcı gibi gelecekten haber verme cüretinde bulunmayacağız. Biz bir doktor hassasiyetiyle rüyanızın teşhisini koyup ruhunuza şifa olacak manevi bir reçete sunmaya talibiz. Sizlerden bu videonun altına gördüğünüz rüyaları ne bir eksik ne bir fazla en saf haliyle tüm detaylarıyla yazmanızı istiyoruz. Gördüğünüz kişi, mekan, renk, zaman ve en önemlisi rüyadan sonraki hisleriniz. Çünkü rüyanın asıl kapısı o hissiyatta açılır. Bizler de Allah'ın izniyle her bir rüyayı Kur'an-ı Kerim'in rehberliğinde, hadis-i şeriflerin ışığında ve İslam alimlerinin engin tecrübeleriyle yoğurarak en doğru şekilde yorumlayacağız ve size sadece bir tabir sunmayacağız. O rüyanın işaret ettiği duruma göre kalbinize inşirah verecek, ferahlatacak dua ve sureleri, sıkıntınızın defi için çekmeniz gereken zikir ve tesbihleri, bir hayrın müjdesi varsa o nimete şükretmek için yapmanız gerekenleri, bir uyarı içeriyorsa o şerden korunmak için sığınmanız gereken Esmaül Hüsna'yı size özel olarak sunacağız. Unutmayın, sizin kalbiniz ve sırrınız bize bir emanettir.
Bu emanete en büyük hassasiyetle yaklaşacağız. Ve şimdi, sohbetimizin başında vaat ettiğimiz o kutlu ana, o büyük buluşma anına geldik. Hadi, şimdi her neredeyseniz tüm işlerinizi bir anlığına bırakın. Gözlerinizi kapatın. Kalbinizi bütün benliğinizle alemlerin Rabbine, onun sonsuz rahmetine çevirin. Ve bu duaya dilinizle, kalbinizle, ruhunuzla, gözyaşlarınızla amin deyin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ey dualara icabet eden, ey kalplerde olanı bilen, ey rahmeti gazabını geçmiş olan, ey darda kalanların imdadına koşan Rabbimiz! Huzuruna geldik, boynumuzu büktük, ellerimizi açtık, kapına dayandık, senden istiyoruz, lütfeyle Allah'ım. Ya Rabbi! Bu anda, bu duaya amin demeye hazır bekleyen, kimin kalbinde ne sıkıntı, ne keder, ne düğüm varsa, o düğümleri rahmetinle çöz Allah'ım. Geceleri gözüne uyku girmeyen, yastığa başını koyduğunda binbir düşünceyle boğuşan, gördüğü bir rüyanın tesirinden kurtulamayan kullarına, katından bir sekinet, bir huzur, bir ferahlık indir ya Rabbi. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım! Yolunu kaybetmiş hisseden, bir işaret, bir ışık bekleyen, Rabbim bana bir yol göster diye yalvaran kullarına, salih rüyalarla, hayırlı ilhamlarla yol göster Allah'ım. Karanlık rüyalarını aydınlığa, korkularını umuda, hüzünlerini sevince tebdil eyle ya Rabbi, ya Şafi. Ey şifa veren! Bedeninde veya ruhunda bir hastalıkla imtihan olan kullarına şifalar ihsan eyle. Ya Rezzak! Ey rızık veren! Rızık darlığı çeken, borç yükü altında ezilen kullarına, hazinenden hayırlı ve bereketli rızık kapıları aç Allah'ım. Ya Vedud! Ey çok seven ve sevilmeye layık olan! Ailesinde huzursuzluk olan, evladıyla, eşiyle imtihan olan kullarının yuvalarına sevgi, merhamet ve saadet yağdır ya Rabbi. Ya Fettah! Ey bütün kapıları açan! İş kapısı, nasip kapısı, tövbe kapısı, umut kapısı bekleyen ne kadar kulun varsa hepsine hayır kapılarını sonuna kadar aç Allah'ım. Ve Ya Rabbi!
Bu duaya gözyaşlarıyla, samimiyetle amin diyen bütün kardeşlerimi, onların sevdiklerini, anne babalarını, evlatlarını, geçmişlerini ve gelecekteki nesillerini ve topyekün ümmeti Muhammed'i affeyle. Bizleri rüyaları salih, amelleri salih, sonu salih, zürriyeti salih olan bahtiyar kullarından eyle. Amin. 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 Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Aziz gönül dostlarım, kıymetli dua ortaklarım, Rabbim gözyaşlarımız hürmetine, samimiyetimiz hürmetine dualarımızı kabul buyursun. Bu yaptığımız çalışma sadece bir video değil, bir hayır halkasıdır, bir gönül bağıdır. Eğer bu duanın samimiyetine, bu bilgilerin ruhunuza dokunduğuna inanıyorsanız, sizden Allah rızası için bir ricamız var. Sizler bizim için sadece birer izleyici değilsiniz. Sizler bu yolda birer gönül dostu, birer dua yoldaşısınız. Varlığınız bizim için çok kıymetli, çok özel. Bu emanete sahip çıkmak, bu hayır halkasını daha da genişletmek ve bir kardeşimizin daha kalbinin ferahlamasına, bir kişinin daha doğru bilgiye ulaşmasına vesile olmak için kanalımıza abone olarak bu manevi aileye katılın. Ve bu videoyu bir sevdiğinizle, belki de bir rüya anlatıp derman arayan bir dostunuzla paylaşın. Unutmayın, Peygamberimiz buyuruyor. Kim bir hayra vesile olursa, o hayrı işleyen kadar sevap kazanır. Rabbim rüyalarınızı hayra, günlerinizi huzura, kalplerinizi nura gark eylesin. Bir sonraki sırdaşlık meclisimizde yeni hikmetlerle buluşmak duasıyla Allah'a emanet olunuz.